Novinha então capa, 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 novinha então capa, teta,
Allah'ını seviyorsan geçme. Eğer Allah'ını sevmiyorsan geç kardeşim. Ama senden tek bir ricam var. Güzel bir yorum Allah için atar mısın? Allah'a emanet ol. Allah yarla ve yardımcın olsun inşallah.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Dolmaz asla senin yerin.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.